Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Kalan kutularım arkadaşlar doksan sekiz tane savaş kutusu, on tane büyük kutu arkadaşlar. Savaş kutusunu açalım ilk başta. Bir şey çıkmadı. Lan niye başka bir şey çıkmıyor lan? Oğlum bu kadar şanssız mıyız? Hayır. Bir şey çıksın artık. Yeter ya. Bir şey çıkmıyor. Bir şey çıkmıyor artık ya. Bir şey çıkmıyor ya. Bir şey çıkmıyor ya. Lan bir şey istiyorum. Ya bir şey ya. Arkadaşlar bundan sonra açacağız arkadaşlar. Birazcık sizinle sohbet etmeyi istedim arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bizi bin abone yapın. bin abone yapınca arkadaşlar canlı yayınlar yapacağız arkadaşlar. On arkadaşlar bizi bin abone yapın. Neyse arkadaşlar devam edelim. Ama arkadaşlar önemli bir duyuru. Arkadaşlar eğer bin abone olsak canlı yayın yapabiliyorduk. Ama arkadaşlar canlı yayınlar fazla like almıyor. En fazla iki yüz otuz üç al, alır. En fazla beş yüz alır. Benim gördüğüm iki yüz otuz üçtü. Eğer biz beş yüzü geçersek en fazla canlı yayın like'ını alabiliriz. Ama geçemeyiz. Ama otuz like'ı geçerseniz beni, beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Canlı yayın yapacağız arkadaşlar. bin aboneye geçince arkadaşlar lütfen onu otuz like'tan fazla yapın. Böyle like yapıştırın böyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sürgenin elinde yumruk var arkadaşlar. Böyle like yapıştırın. Hani sürge gibi böyle yapıştırın arkadaşlar. Oğlum bir şey çıkmıyor ya. Bir şey ya. Bir şey diyorum. Birazcık büyük kutudan açalım arkadaşlar ya. Bundan bir şey çıkmaz. Büyük kutudan da bir şey ya. Savaş kutusu yazsan ne mal bir şey. Ee, bu ne lan? Ya nasıl bir şey oldu? Arkadaşlar birazcık dükkana girelim. Mega kutu alalım arkadaşlar bir tane ya. Heh, mega kutu aldık şöyle. Arkadaşlar birazcık dinleneceğim arkadaşlar. Oyunu arkadaşlar kaç saattir, gündür, milyonlardır oynuyorum arkadaşlar ya resmen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk başta Süper Bro var arkadaşlar. Büyük kutuyu alıyorum. Lan giriş yapılamadı. Tekrardan oldu.
Niye bunlar gitti lan şimdi? E ben bunlara o kadar emek verdim ya. Nasıl gider ya? Tüm emeklerim boşa ya. Tüm emeklerim niye boşa? Lan oğlum. Yine giriyorum dükkana oğlum. Aa, mega kutuyu veriyorum oğlum. O mega kutudan niye bir şey çıkıyor oğlum ya? Lan mega kutudan bir karakter ya. Yok abi para bitti. Para bitti. Para bitti. Para bitti. Para ya. Aa, para çok az elmasmış. Aldım ben bir tane para. Sen canını kısıtlama ayarlarını alayım ben de. Tamam zafer. Paramızı yükselttik. Şimdi kutulardan açmaya devam edelim. Artık bir şey çıksın ya, bir karakter ya. Çok bir şey istemiyoruz ya, bir karakter ya. Oğlum o kadar dokuz tane karakter çıkmazsa Allah. Oğlum karakter çıkma oranımız kaç lan? Çok mu düşük? Ender savaş sıfır sıfır, Ender savaş sıfır, Destan savaş sıfır. Hiçbir karakter çıkmayacak diyorum. Büyük kutuda aynı mı? Ha, büyük kutuda sıfır değil ya, ama büyük kutuda da çoğu şey sıfır. Neyse. Yapacağız oğlum, yapacağız. Hadi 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 ya hadi ya hadi. Hadi ya hadi artık. Yeter artık ya. Ben o kadar biriktirdim bunları ya. Abi ben bunların hepsini açıp hala karakter çıkmadı. yirmi üçe düşürdüm ya. yirmi tane kaldı son. Büyük kutuyu açıyorum. Büyük kutuyu bitirelim. Bir şey çıkmıyor ya. Tek saat kutusu kaldı. Bitmiyor, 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 bitmiyor. Ve bir tane bile karakter çıkmıyor, çıkmıyor. Ama arkadaşlar böyle bir tane karakter çıkma şansı imkansız ya. Niye bana hiç karakter çıkmıyor oğlum, imkansız ya. Oğlum o kadar saat kutusu biriktirmişim, hepsi boşa mı? Arkadaşlar biriktirdim. Bütün savaş kutuları boşaymış. Ve ben bunu ye- geliyorum ya. Neden ya? Neden boş oğlum? Ben o kadar ya topladım ya. Biraz daha güncelleyin ya. Niye kutulardan bir şey çıkmıyor oğlum ya? Oğlum ya. Bu yüz tane kutu vardı burada, biliyor musunuz arkadaşlar? Buradaki yüz kutuyu oyun aldı gitti ya.
Zaten oyun hiç karakter çıkartmıyor ki. Bitti arkadaşlar. Bitti. Daha bitmedi oğlum. Daha açacağız oğlum. Aç mega kutuyu. Al. O mega kutudan bile bir şey çıkmıyor ya. Mega kutudan bile bir şey çıkmıyor oğlum ya. Mega kutu ya, mega kutu ya, mega kutu, mega kutudan nasıl bir şey çıkmaz ya? Mega kutudan bir şey çıkmıyor ya. Mega kutudan bir şey çıkmaz mı ya? Şuradan para alalım azıcık. Da. Mega kutudan bile hiçbir şey çıkmıyor. Bir de bir tane çıkıyor ya. Arkadaşlar olmaz ya. Görüyoruz. Maalesef arkadaşlar çıkmadı. Şu an kadar aslında başka şeyler için arkadaşlar arkadaşlar. Bizim kulübümüz arkadaşlar var. Arkadaşlar bizim bir tane yeni kulübümüz var arkadaşlar. O kulübe katılmayı unutmayın. Kulübümüz arkadaşlar Dostluk Kulübü. Çok güzel bir kulüp. Orada Pro Oyuncu diye biri var arkadaşlar. O yeni katıldı. Gördüğünüz gibi burada Brawl Pass'ta da çok güzel şeyler yok aslında. Arkadaşlar canlı yayına katılmayı sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Suriyeli arkadaşlar şeyde arkadaşlar süper oyunda arkadaşlar oynayalım bir bakalım ne olacak. Görelim mi? Search Surge yani search search Surge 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 search. Bana search çıkmıştı arkadaşlar bildiğin. Bildiğin ben search çıkmıştı. Bu hafta nasıl girmedi ya? Nasıl girmedi ya? Nasıl ya? Arkadaşlar girmiyor. Şimdi burada sohbet edelim. Arkadaşlar daha yeni açtığım kutulardan hiçbir şey çıkmadı demiştim değil mi? Aslında arkadaşlar bütün karakterler çıktı. Ben size arkadaşlar orada şaka yaptım arkadaşlar. Aslında hesap maxlandı. Gördüğünüz gibi karakter. Şaka yaptım arkadaşlar. Ben hileli Brawl Stars oynuyordum. Bunu itiraf edeyim. Ben arkadaşlar normal Brawl Stars oynamıyordum. Hilesiz oynuyordum. O yüzden arkadaşlar hep derdim ki şöyle dükkanda mega kutu açalım. Çünkü elmasımız sınırsız arkadaşlar. Böyle her defa şöyle mega kutu açalım, mega kutu açalım diye. Paramız azaldı falan diyorum arkadaşlar. Aslında paramız sınırsız. Geliyorum para alıyorum çünkü paramız azıcık azalınca arkadaşlar. Alıyorum şu paraları alıyorum. Böyle böyle yapıyorum arkadaşlar. Ya parayı yüz bine çıkartabilir miyim? Elmas zaten bir milyon. Parayı da bir milyona çıkartalım mı? Parayı bir milyon, bir milyona çıkartalım. Baba baba baba.
Ay. Oha, bir milyon geçti lan. Şimdi gemi yükseldim de gemi yükseldi ya. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar demek istemiyorum arkadaşlar. Oh. Her şey saldırısına girebiliyor muyuz? Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Hayır lan, bulunan oyuncular üç diyor, artık girsene. Lan mal gir. Lan mal niye girmiyorsun lan? üç oyun işte. Öf, girsene. Oyuncu aranıyor. Bulunan oyuncular üçte üç diyorsun, girmiyorsun. Mal ya. Yani burada giremedi ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Hoşçakalın. Bye bye.